Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi karşımda BABİL 2006 Mars modeli var arkadaşlar. Arkadaşlar artık bir gençlik hevesi olarak yani nargileye adım atmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yani haftada bir kafeye gidip böyle 50 TL vereceğimiz arkadaşlar. Dedim ki takım alayım bari. Arada haftada bir evde içeriz yani. Yani masraf etmeye ne gerek var? Bir de kafedekiler pis falan yani böyle herkes içtiği için. Gene de arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi BABİL 2006 Mars modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük bir şey. Yani al çantana götür her yerde. Her yerde içebilirsin arkadaşlar. Tütününü kömürünü al yanına. Her yerde iç. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çantası falan böyle çok şık bir çantası var. Arkası şöyle. Şuradan tuttunuz mu her yere götürme ihtimaliniz var. Şimdi kutu açılımına geçelim. Öncelikle şu ön taraf boş arkadaşlar. Buraya işte tütün mütün sıkıştırmak için kullanabilirsiniz. Şuradan çantasını açalım arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Biz böyle bir manzara karşılıyor bu arada. İlk önce. İlk manzaramız bu. Sonra ilk başta hortumunu çıkartalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun adı başka bir şeydi ama ben hortum diyorum. Neyse çok da takılmazsınız inşallah. Burada bir kutusu var. Bunu birazdan açacağım arkadaşlar. Burada da toprak lülemiz var. Arkadaşlar inşallah adını doğru söylüyorumdur bu arada. Sonra şurada içine suyun değeceği yere şurada ayarı var arkadaşlar. Ona da birazdan göstereceğim. Şöyle kutunun içinden küçücük bir maşamız var. Şöyle göstereyim size. Sonra şöyle şeyimizin gireceği yer var. Marpucumuzun gireceği delik var şurada. Bir tane. Bunun havalandırması bu arada arkadaşlar. Şuradan yanında delikler var arkadaşlar. Oradan havalanıyor bu. Şunu da şöyle bırakalım. Sonra bir de lülemize oturtacağımız şey var. Bir de arkadaşlar olmazsa olmaz tabağımız var. Hem de Mars yazılı arkadaşlar. Mars yazılı tabağımız var. Gayet şık arkadaşlar. Küçük böyle. Tam piknik seti ya. Her yere götürebilirsiniz arkadaşlar. Malzemelerinizi alın yanına. Şimdi arkadaşlar camımızı çıkartalım. Camımız şöyle. Kutunun boş hali bu arada böyle. Kenara koyalım. Camımızın şey hali arkadaşlar bu. Camımız böyle geliyor. Ben bu nargileyi bir kere içtim sadece. Şöyle cam arkadaşlar. Biraz su olabilir. İçini tam kurutmadım yani. Camımızı da şöyle alalım. Poşetini koyalım kenara. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu alıyoruz. Şu borusunu. Şuradan alttan yeri var arkadaşlar. Bunu buradan Böyle yavaşça sıkıyoruz arkadaşlar. Çok sıkıştıran şöyle 1 2 tamam bak. Bu tamamdır. Öncelikle bunu camımıza koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle hop 2 saniyede sıktık mı arkadaşlar tamamdır. Sapasağlam görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra arkadaşlar tabağımızı yani tepsimizi koyuyoruz. Şöyle. Koyduktan sonra arkadaşlar tepsimizi şuradan şu aparat ile bunu sıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle sıktım. Ondan sonra arkadaşlar bir saniye toprak lülemizi çıkartıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi toprak lülemiz var. Bu arada arkadaşlar burada kömür olduğunda falan yani hiç böyle çok dışı yanmıyor bu toprak lülelerin. Öyle bir şey var. Sonra arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yere şöyle çok hafif sıktırıyoruz. Okey. Sonra arkadaşlar şuraya tütünümüzü koyuyoruz arkadaşlar. Söylemedim kusura. Tütünümüzü koyuyoruz arkadaşlar ama ortaya boş bırakırsanız daha iyi olur. Çünkü ortaya boş bırakırsanız daha iyi olur. Boş bırakmazsanız böyle birazcık boş hava çekebilirsiniz. Arkadaşlar tütünümüzü buraya koyduk diyelim. Ondan sonra şu gelen küçük kutuda BABİL 2006 Phoenix'miş arkadaşlar. Öyle yazıyor. Yani yanmazlık, demirlik diye geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir küçük bir abağı var. Şöyle bir demiri var. Şöyle de bir kömür koyma yerimiz var. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu şöyle zorlayabilirsiniz. Şuraların içinden geçirmeye falan. Bunların içinden geçmeye deneyebilirsiniz. Bak bunun içinden geçiyor ama bunun içinden geçmiyor. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz gibi bak vidamız var şurada. O vidamızı bir çıkartıyoruz önce arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle içten, bak içten vidayı koyuyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sonra bunu sıkıyoruz. Evet sıktık arkadaşlar. Bu böyle. Bundan sonra arkadaşlar kömürlüğümüzü buraya takıyoruz arkadaşlar. Ben kullandığım için şuraları biraz yanık. Kömür koyduğum için. Sonra böyle koyduktan sonra arkadaşlar bunu alıyoruz. Tütünümüzün üstüne böyle, yani bu folyosuz yapmak için bu arada. Bunu yaparsanız kesinlikle şuraya folyo sarmayınız. Çünkü duman çekemezsiniz. Bu arada çok sıcak oldu. Video çekeceğim diye kapıları her yeri kapattım. Terlemeye başladım. Folyosuz yapanlar, bak folyolu yapanlar için arkadaşlar. Folyolu yapanlar için tarif ediyorum. Tütününüzü koydunuz. Deldiğiniz kürdanınızla, delme çubuğunuzla veya deldiğiniz arkadaşlar. Ondan sonra folyonun üstüne bunu koyuyorsunuz. Folyonun üstüne direkt bu geliyor. Yani folyonun üstüne bu ikisini birden folyonun üstüne koymuyorsunuz. Çünkü çekemezsiniz. Çok zorlanırsınız. Yüzünüz falan kızarır. Pardon, konuşamadım bu arada.
Yani folyo yapanlar için böyle arkadaşlar. Folyo yapanlar için böyle altta folyo, üstte bu, sonra da kömürünüzü koyuyorsunuz. Budur. Ama ben folyosuz yapmak istiyorum. Yani direkt takımda ne geldiyse onunla birlikte yapmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar hop böyle. Ama ben böyle içtim. Ben folyosuz içtim ilk başta arkadaşlar. Bayağı da iyiydi yani. Kömürüm de kaliteli olduğu için 1,5 saat götürdü arkadaşlar. Sonra işte maşamızla pişirdiğimiz kömürümüzü alıyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar ve takım bu. Ondan sonra arkadaşlar şurada boru takma yerimiz var arkadaşlar. Şurada gözüküyor şurası. Şimdi oraya arkadaşlar hortumumuz, bu arada hortumumuz gerçekten kaliteli arkadaşlar. İlk yeri falan şöyle yaylı, böyle şurası kırılmasın diye. Gayet güzel arkadaşlar. Hortumun ucu, yani suya giren tarafı burası arkadaşlar. Bunu buradan şu bor deliğine takıyoruz arkadaşlar. Şöyle böyle hafif şey yaparak içeri doğru sokuyoruz arkadaşlar. İçeri doğru soktuk. Sonra hortumumuz elimde. Hortumumuz elimde. Takımı alta suyu dolduruyorsunuz. Takım budur arkadaşlar. Ben kesinlikle tavsiye ederim. Aldığıma hiç pişman değilim arkadaşlar. Çok sıcak bastı, kusura bakmayın. Çantasını bir daha göstereyim isterseniz. Çantası da şöyle 2006 BABİL Mars yazan bir çantası. Gayet şık. Şurada yeri var. Şey yeri var arkadaşlar. Tırtıklı yeri var. Şurası gözüküyor mu? Yani gözüküyor. Şurada işte buraya tütününüzü mütününüzü koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Bu yanda da var. Bu arada içinden bir tane de kart çıkıyor bu arada. Şöyle bir kart çıkıyor arkadaşlar. Bu aldığım marka göndermiş galiba. Ben bu arada arkadaşlar bu ürünü Trendyol'dan aldım. Şimdi size şeyin gireceği yerleri de göstereyim arkadaşlar. Şöyle netlersek. Yani arkadaşlar şuralara işte şeyin ucu giriyor. Nargilenin borusunun ucu falan giriyor. Cim şey giriyor işte. Şu şey giriyor. İsmini unuttum. Sonra işte şu demirler falan giriyor. Bunlar kutuda geliyor bu arada. Yani kutudan çıkartabilirsiniz. Kutudan da koyabilirsiniz ya da. Yani arkadaşlar takımımızı yaptık böyle. Her şeyimiz tamam. Kömürlerimizi falan attık. Ondan sonra böyle içiyorsunuz arkadaşlar. Ama yalnız arkadaşlar folyosu yaparsanız böyle düşme riski var. Bir de benim elimde tuttuğum için düştü ama hiçbir sorun yok. Bu folyosu yapanlar için bu arada. Folyolu yapmak istiyorsanız dediğim gibi sadece şu üstünü kullanın, yoksa iyi çekim alamazsınız yani. Pişman olma riskiniz var. Kutular da şöyle, toprak lülemizin kutusu şöyle. Bu içinde yanmazlıkların çıktığı kutu şöyle. Şunların kutusu. Camımızın da şöyle görmüş olduğunuz gibi sağlamlık bir şeyi var. Ama arkadaşlar direkt çantayla gelmiyor kargo elinize. Dışında da bir tane kutu oluyor. Onunla geliyor arkadaşlar elinize.
Arkadaşlar umarım anlatıcı bir video olmuştur yani. Sorularınızı falan yorumlara yazabilirsiniz. İleriki günlerde bir tane daha küçük nargile seti inceleyebiliriz. Bu arkadaşlar küçük de geçiyor ama bu biraz orta boy arkadaşlar yani. Ne çok büyük ne çok küçük. Küçük olanları size tarif edebileyim. Küçük olanlar arkadaşlar ne kadar söyleyeyim? Şöyle elim kadar yani şurası kadar bir şey. Bir de küçük olanlar arkadaşlar tek kömürle içiliyor bu arada. Bunlar 3 kömür koyabilirsiniz arkadaşlar. Kömürünüz, tütününüz kaliteliyse arkadaşlar 1,5 saat götürebilir. Yani 3 kömürle 1,5 saat rahat götürdü arkadaşlar. İşte şuradan üfleme, içerideki havayı boşaltma deliklerimiz şurada küçük, çok belli olmuyor bu arada. Takımın üstüne BABİL 2006 falan iyi bir marka bu arada arkadaşlar. Yani herkese almanızı tavsiye ederim. Yani fiyatı şu an 250-300 TL bandında. Ben 250 TL indirimde aldım ama normalde 300-350 TL civarlarında olabilir yani. Kusura bakmayın. Elimde olan bir şey değil. Ama ne olur ne olmaz ben aşağı bir tane link bırakacağım arkadaşlar videonun altına. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız mesela hangi tütün ne bileyim hangi kömür baş ağrıtmaz falan öyle videolar istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresim şuradan çıktı. Özel sorularınızı da oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi ileriki günlerde arkadaşlar bir tane daha küçük nargile seti inceleyecek. Bir de bunun arkadaşlar isterseniz ileriki günlerde bir duman performans testini yapabilirim. Hatta hazırlanış videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Hem hazırlanış hem de duman performans videosunu çekebilirim bu arada. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay nargile severler.